Çocuklar merhaba. Yine beraberiz. Bugünkü dersimizde de biraz matematik yapalım dedik. Ve bugünkü dersimizde aslında ben size takvimi şöyle bir öğretmeye çalışmıştım. Ama takvimle ilgili biraz daha çalışalım, biraz daha sorular çözelim istedim. Yani takvimle ilgili biraz daha sorularımıza cevaplar bulmak istedim. Size takvimle ilgili sorular sorulduğunda çok rahat cevaplar vermenizi istiyorum. Onun için de takvimle ilgili biraz daha ders yapalım. Ondan sonra da size saati öğreteceğim. Saati bir daha annemize babamıza sormayacağız. Kendimiz duvar saatimize bakacağız ve kendi kendimize günün hangi saatinde olduğumuzu bakıp kendi kendimize söyleyebileceğiz. Evet, şimdi hemen şunu bir izlemenizi istiyorum. Ondan sonra zaten sorulara geçeceğiz.
Çocuklar, şimdi de ayı, haftayı ve günü takip etmek için kullandığımız aracı, yani takvimi yakından tanıyalım. Bu duvar takvimi, yıllık olanı. Bu da duvar takvimi ama günlük olanından. Her gün sayfalarını kopardığımız. Masa takvimi ve bu da dijital takvim. Takvim üzerinde bir yılı görürüz. Bir yıl 12 aydır. Dünya güneş etrafında bir yılda döner. Bir yıl 365 gündür. Dünya güneşin etrafında dönerken bazen güneşten fazla ışık ve sıcaklık alır. Bazen fazla ışık ve sıcaklık alamaz. Biz de ya hava çok sıcak ya da hava çok soğuk deriz. Bir yılda 4 mevsim var. Kış, ilkbahar, yaz ve sonbahar. Kış mevsiminde hava soğuk olur. Yağmur, kar yağar. Evimizde, okullarımızda ısınmaya ihtiyaç duyarız. Soba yakar ya da kaloriferle ısınırız. Üzerimize soğuktan korunmak için kalın giyecekler giyeriz. Kış mevsiminde yiyeceklerimiz de değişir. Bana kışın yediğiniz meyve ve sebzelerden örnek verebilir misiniz? Portakal yiyoruz öğretmenim. Lahana, pırasa, ıspanak kış mevsiminde oluyor. Aferin size. Kış mevsimi biterken havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar. Resimde neler görüyorsunuz?
Ağaçlar çiçek açmaya başlamış. Güneş pırıl pırıl parlıyor. Gökyüzünde kuşlar uçuyor.
İlkbahar gelince içimiz kıpır kıpır olur. Çilek ve erik Çocukların en sevdiği meyvelerdendir. Yaz mevsimiyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Yazın hava çok sıcak oluyor. Okullar da tatil. Biz genellikle yaz mevsiminde ailemle tatile çıkıyoruz. Memlekete akrabalarımızı görmeye gidiyoruz.
Ben en çok yazın karpuz ve dondurma yemeyi seviyorum. Hafif, açık renk, ince kıyafetler giyiyorum.
Yaz bitip okullar açıldığında sonbahar mevsimi oluyor. Sonbaharla ilgili resmi inceleyelim. Sonbaharda hava yeniden soğumaya başlıyor. Rüzgar ve yağmur görülüyor. Kış hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Mevsimlere göre giyinmiş çocukları ilgili mevsimlerin altına taşıyın.
Evet, şimdi geldik buradaki sorularımıza. Konuyu izledik. Takvimin ne olduğunu gördük. Kaç tane takvim çeşidi olduğunu gördük. Ondan sonra da bir yılın 365 gün olduğunu, dünyanın güneş etrafında dönerken bir yılı tamamladığını, yani 365 günde döndüğünü dünyanın güneş etrafında gördük. Ve ondan sonra mevsimleri gördük. Bir yılda kaç mevsim var demiştik? 4. Evet, ben şey yapıyorum. Şu anda duyuyorum sizi, bağırdığınızı. Öğretmenim 4 mevsim var. Hep beraber sayıyoruz. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Şimdi <clears throat> bu sonbahar, kış, ilkbahar, yazı kıyafetlerimiz de değişiyor tabii. Herhalde kışın gidip de mayomuzla sokakta gezecek halimiz yok. Çünkü kışın çok soğuk olur ve kışın üşürüz. Hatta kışın okulda sınıflarımız sıcacık, kaloriferlerimiz yanıyor. Evlerimizde kaloriferlerimiz yanıyor, değil mi? Sıcacık yatağımıza yatıyoruz. Şimdi burada diyor ki kışın ve kıyafetleri diyor, kıyafetleriyle beraber mevsimlere yerleştir diyor. Hemen hemen yerleştirelim bakalım. Evet. Şimdi bu kış biliyorsunuz, bakın giyinmiş. Burada ne var? Burada ne var ağaçta? Kar var. Kar. Tak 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 karlar var. Evet. Çocuk da ne giymiş? Kapüşonunu şey yapmış, bir atkısını bağlamış, böyle paltosunu giymiş. Evet.
Peki bu neydi? Yaz. Bu mu yaz? Yaz bu mu sizce? Evet, meyveler ağaçın üstünde ve güneş çok fazla. Bence yaz. Evet. Bu ne sizce? Bence sonbahar bu. Yapraklar sararmış, yağmur yağıyor. Evet, sonbaharın rüzgarı da bol biliyorsunuz. Bence şu sonbahar. Neden? Çünkü bakın yapraklar uçuşuyor ve rüzgar, de kravatı bile rüzgardan uçmuş, saçları. Bu ne? İlkbahar. Evet, çiçekler açmış, güneş yavaş yavaş ısıtmaya başlamış ve bence bu. Bence bu ilkbahar. Evet. Evet, çok güzel. Bunu yaptık. Bakalım şimdi ne anlatıyor?
Mevsimleri öğrendiniz. Şimdi de ayları öğrenelim. Kış mevsimi ayları Aralık, Ocak ve Şubat'tır. İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs'tır. Yaz mevsimi ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Sonbahar ayları Eylül, Ekim ve Kasım'dır. Takvimi yakından inceleyelim. Öğrendiklerimizi takvim üzerinde bulmaya çalışalım. Yılın ilk ayı Ocak ayıdır. Bazı aylar 30, bazıları 31 gün sürer. Bir ayda 4 hafta vardır. Bir hafta 7 gündür. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Biz bunu biliyoruz zaten.
Pazartesi haftanın ilk günü. Pazartesiden cumaya kadar okula geliyoruz.
Cumartesi ve pazar hafta sonu okul olmuyor. Annemle babam da işe gitmiyor. Ailemle birlikte zaman geçirmeyi seviyorum.
Evet.
Günleri sıralayalım.
Hadi bakalım beraber.
Sol taraftaki numaralı boşluklara gün adlarını sürükleyerek sıralayın.
Beraber biz zaten ne yapmıştık? Günleri ezberlemiştik değil mi? Hep beraber ezberlemiştik. Çıktık burada okuduk. Artı eksi aldık. Öğretmenim ben ezberledim. Öğretmenim ben ezberleyemedim dedik. Ne yaptık? Ama sonunda hepimiz ezberledik. Tıkır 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 söyledik onları. Şimdi hadi bakalım hep beraber burada günleri sıralayalım. Evet, pazartesinden sonra ne geliyor? Salı. Hemen koyalım. Salıdan sonra nerede çarşamba? Heh, çarşamba. Sonra perşembe.
Sonra cuma. Evet, okullarımız açıkken bu 5 gün okula geliyorduk. 2 günde tatilimiz var burada. Cumartesi ve pazar. Ailemizle geçirdiğimiz günler. Evet, şimdi bakalım ne?
Birinci sınıf olmak ne hoş. Her gün bir sürü güzel şey öğreniyoruz. Öğrendiklerinizi tekrar etmeyi unutmayın sakın.
Evet, şimdi tamam, hemen şeye geçelim. Sorulara geçelim. Evet. Şimdi zamanla ilgili, zamanı ölçmeyle ilgili, yani takvimle ilgili bir iki tane soru yapalım şuradan. Evet, diyor ki burada aşağıdaki sorulara verilen takvime göre cevaplayınız diyor. Bakalım. Takvim, şu takvime bakalım. Bu takvim hangi ayı gösteriyor diyor. Hangi ayı gösteriyor bu takvim? Bakın burada ne yazıyor? Nisan. Nisan ayını gösteriyormuş. Nisan ayını gösteriyor. Peki hangi yılı gösteriyor burada? Hangi yılı gösteriyor bu takvim yaprağı? Bakın burada 2019. Biz hangi yıldayız? 2020'ye girdik biliyorsunuz. 2020 yılındayız biz. Ama bu takvim yaprağı bir 2019'un Nisan ayını gösteriyor. Evet. Nisan ayının 5. günü hangi gündür diye soruyor bana burada. Hemen bir bakalım. Nisan ayının 5. gününe bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. günü hangi günmüş? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma, cuma 5. günmüş. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle büyütebiliyor muyum daha? Büyütemiyorum, bu kadar. Evet. 5. günü cumaymış. Cuma. Evet. Nisan ayının 5. günü hangi günmüş? Cumaymış. Nisan ayında hangi milli bayram kutlanıyormuş? Bizim bayramımız var, hatırlayın. Nisan ayında atamızın, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hediye ettiği, biz çocuklara hediye ettiği hangi bayram var? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var. Hatırladınız değil mi? Evet. Bakın burada zaten yuvarlak içine almış onu Nisan ayının takviminde. Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve sadece dünyada, bütün dünya devletlerinin arasında sadece Türkiye'de kutlanan bir bayram. Ve bütün dünya çocuklarını biz buraya çağırıyoruz, davet ediyoruz ve onlara bütün gösterilerimizi sunuyoruz. Onları misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Çünkü atamızın en büyük armağanı bize, hediyesi bize bu bayram. Evet, bu konuda da atamıza minnettarız. Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hangi bayram kutlanır diye sordu bana burada. Onun cevabını veriyorum size. Evet, 23 Nisan burada hangi güne gelmektedir diyor. 23 Nisan hangi güne gelmektedir? Hemen bakayım, üste doğru geleyim. Pazartesi, salı. Bak, 23 Nisan hangi güne gelmiş? Salı gününe gelmiş burada. Hemen şöyle, evet. Nisan ayının 15'i hangi gündür diyor. Takvime gelelim. Nisan ayının 15'i. Nisan ayının 15'i hangi güne geldi diyor. Hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım. 15. 15 Nisan. 15 Nisan'ı buldum burada. Bak şurada. 15 Nisan. 15 Nisan hangi güne gelmiş? Pazartesi gününe gelmiş. Evet çocuklar. En son soru bana diyor ki, en son soruda bana diyor ki, siz hangi ayda doğdunuz? Evet. Mesela ben Aralık ayında doğdum. Evet, ben 9 Aralık'ta doğdum. Yani bir yılın en son ayında doğdum. Artık o yıl bitiyor. Yani o yılın bitmesine 21 gün kala ben doğmuşum. Evet. Yani o zaman bir de ayları sayalım hep beraber. Bak ayları saymadık burada. Hep beraber sayıyoruz. Benimle beraber siz ayları tıkır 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 biliyorsunuz. Ben bunu biliyorum. Burada geldik tahtada saydık. Değil mi? Hadi bakalım hep beraber sayıyoruz. 1, 2, 3. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Eylül, Ekim, Kasım ve son ayımız Aralık. Evet, Aralık. O zaman bir yılda da kaç ay varmış? Tam 12 tane. Herkes şu anda hangi ayda doğduğunu bana söylesin bakayım. Hadi söylesin. Hangi ayda doğmuşsunuz? Ben söyledim. Ben size Aralık ayında doğduğumu söyledim. Şimdi sizden bekliyorum. Hangi ayda doğdunuz? Evet, duydum. Duydum. Evet. Öpüyorum. Hoşça kalın.